Çok değerli arkadaşlarım, merhabalar. Umarım iyisinizdir. Acıktım arkadaşlar. Gerçekten bayağı bir spor yaptım, alışveriş yaptım, dolaştım ve acıktım. Çorbamız var arkadaşlar. Gayet mütevazi bir yemek. İşte yeşil mercimekli erişte çorbası. Pirinç pilavım var. Üzerinde de kızarmış biberler var. Hem sohbet edeyim şöyle biraz hem de karnımızı doyuralım. Dışarıdaydım, geldim, duş aldım. Eşim bunun içine cin biber atmış. <laughs> Atom diye tabir edilen biber var ya arkadaşlar, şu zehir. Şimdi onu şuraya koyayım ben. Acı olur bayağı çünkü. Evet, yemeğimizi hafiften yiyelim. Yoruldum. Güzel bir spor yaptım ama. Gerçekten. Ekmeği bıraktım arkadaşlar. Oo, biraz fazla gitti. Kırmızı pul biber. Ekmek yemeyi bıraktım. Yani bayağı oldu hem de uzun üç dört gün oldu yani. üç dört gündür ekmek falan yemiyorum. Böyle Allah ne verdiyse onlardan atıştırıyoruz. Hem yürüyüş yaptım, hem aletli jimnastik yaptım. Bu sefer üst tarafları da çalıştırdım arkadaşlar. Hep bacaklara yönelik bir şeye gidiyordum, faaliyete girişiyordum biliyorsunuz. Çayın suyunu da koydum. Eşim de şimdi patates almaya gitti. <laughs> Patatesler indirime girmiş.
dokuz doksan ama çok güzel patatesler. Diğer üç harfleri de dolaştım ama oralarda hem pahalıydı hem de iyi değildi yani. on yedi doksandı. Patatesler de iyi değildi. Ben gayet güzel olanları seçtim elimle. Bütün marketleri dolaşıyorum. Esasında hani market ismini de açıkça vermemek lazım arkadaşlar. Reklam oluyor. Bundan sonra hani M ile başlayandan diyeceğim. Oralarda keseceğim. Tam kalacak. <laughs> Bundan sonra böyle. Markalı ürün yok. Etiketlerini sökeceğim. Alkolü bıraktık. on dördüncü gün. Gayet de güzel besleniyorum yani. Sıkıntı yok. Dengeli besleniyorum arkadaşlar. Sağlıklı yani. Ekmeğe kaldırdım. Akşam da yine bir kase çorba, bir kase de salata yerim. O şekilde devam ederim. Bu arada bakın ağzımızı da şapırdatmıyoruz yani artık. Çok acıkmama rağmen. Sanırım bu kadar yeter. Sonra periyodik olarak tekrardan devam ederiz arkadaşlar. Görüşeceğiz arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, sabah sabah çayımı yaptım yine misler gibi. Çayımı içiyorum. Şu gördüğünüz Bamya tohumu. Yaklaşık biz bunu iki aydan beri tüketiyoruz ve bunun çok faydaları var. Çok fazla faydası var. Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar, görüyorsunuz. İçinde sekiz on tane tohum var. Artık bamya tohumu şat atıyorum. <laughs> Tabii iki aydır esasında ben bunu kullanıyorum. Kolajenle ilgili bir faydası var, onu biliyorum. Biliyorsunuz bacağımda problem var ama daha birçok faydası var. Eşim de bahseder birazdan. Evet, eşim bunun diğer faydalarını söyleyecek. Mikrofonu verdim onun eline.
Yani ben de internetten araştırdım. Bu zamanla yaş ilerledikçe vücutta kolajen azalıyor. Bu diz eklemlerinde, bütün vücudumuzdaki eklemlerin daha iyi çalışmasını sağlıyor. Kolajen üretiyor vücutta. Bamya tohumu bitkisel bir şey. İnşallah faydasını görürsün.
Bir tanesi kaldı boğazıma.
Akşamdan ıslatıyoruz suya dokuz on tane. Sabah suyuyla birlikte yutuyoruz.
Bu kadar.
Bu kadar. Yuttun mu?
Bir tanesi takıldı boğazıma.
Su iç üstüne. Ya da çayın var orada.
Yuttum, yuttum, yuttum.
Çayınla birlikte yutabilirsin.
Yuttum, yuttum. Yani aç karnına da içilebiliyor. Tok karnına da. İki aydır içiyoruz. Umarım faydasını görürüz. Bilmiyorum, ben bacak için içiyordum. Uzun vadede görünüyormuş faydası.
İnternette de zaten var bununla ilgili bir sürü video.
Evet. Dün akşam arkadaşlar e, yoğun bir tempolu bir çalışma oldu biliyorsunuz. Sonra geldim buraya. Eşim dışarı çıkmıştı patates falan tekrar almaya. Burada güzel bir işte evde ne varsa çıkarttım, yedim. Onunla ilgili görüntüleri kısaca koyacağım buraya. Bugün şeye gitmeyi düşünüyorum. Ee, Ankara Bit Pazarı'na. Yine eşimin yapmış olduğu poğaçalardan artanlar var. İki tepsi hazırlamıştı. Bugün de üç dört tanesini yine yanıma alırım. Güvercin besleriz. Bit pazarını tanıyacaksınız bugün. Oraya kadar yürüyeceğim, çekim yapacağım, sonra geri döneceğim. Ee, yine yanımda güzel bir e, poğaça götürürüm. Mısırdan yapılma. Bir çayla içeriz uygun bir yerde. Değerli arkadaşlar merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bugün Ankara Ulus Bit Pazarı'na geldim. Ve sizler için biraz sonra orayı dolaşacağım. Bakalım hangi enstantaneler, nelerle karşılaşacağız. Burası meşhur Bit Pazarı. Evet. Şimdi yukarıdan giriş yapacağım. Aşağıdan girdim. Şöyle bir çevreyi göstereyim sizlere.
Evet. Bit pazarına doğru şu anda giriş yapıyorum yukarı taraftan. Meşhur bit pazarı burası. Ankara Bit Pazarı. Güzel enstantaneler var.
Abi ne çekiyorsun sen?
Ben YouTuber'ım da çekim yapıyorum.
Çok özür dilerim ama e, bir bize sor.
Sizi çek, size çekmiyorum yalnız. Genel olarak dolaşacağım.
Yok, genel olarak çekemezsin ama bize sormadan tezgahları çekebilirsin.
Tamam, çekebilir miyim?
Zaten bu YouTuber'ların hepsini bulup biz şey yapacağız. Dava edeceğiz.
Ben vergisini veren bir YouTuber'ım yani. Niye böyle bir sorun hemen girer girmez çıkardınız?
Tamam. Hayır, niye çekiyorsun? Sormadın ki çekerken.
E sor, işte genel olarak çekim yapıyorum.
Ama çekme, bana ne sen YouTuber, sen kazanacaksın diye beni orada ifşa edemezsin ama.
Hayır, ben içerik... Hanımefendi, ben ifşa etmedim sizi.
Göz bakabilir miyim bir? Görüntünüze bakayım.
Görmediniz bile ya. Nasıl bakacaksınız şimdi buna?
Ne kadar güzel bir alette çekiyorum bir de.
E, ama benim işim bu.
Tamam anladım da beni çekemezsin, sordun mu?
Sizi çekmedim zaten.
Beyefendi siz YouTuber olabilirsiniz ama YouTuber'lar birini istemeyince çekebiliyor mu?
Bak genel olarak. Neyse şimdi bir kayıttan bir çıkayım.
Arkadaşlar evdeyim. Dana işkembemi aldım. Evet, işkembemizi aldık arkadaşlar. Ulus'tan, halden. Dört tane de ayak aldım. Kuzu ayağı bunlar. Şöyle göstereyim. Dana ayak yapacağız. Dana işkembe ayak yapacağız. Biz böyle yaparız. Çok da güzel olur. Nasıl yapacağımızı göreceksiniz arkadaşlar. Taze hepsi de çok güzel. Arkadaşlar su doldurduk. İşkembe altta, ayaklar üstte. Geçecek şekilde düdüklüde haşlanacak. Ne kadar haşlandığını ben size bildireceğim. Arkadaşlar merhabalar. Biraz önce Ulus'tan geldim. Sanırım iki saati geçti. Düdüklüyü görmüştünüz en son. Ee, yaklaşık bir buçuk saat haşlandı arkadaşlar içinde. Bir buçuk saat düdüklüde kaldı. Ne kaldı? Dana ayaklarımı e, düzeltiyorum. E, koyun ayakları dört tane ve dana işkembe. Biraz sonra zaten o işleme başlayacağım ama biraz açıklama yapmak istiyorum. Öncesinde Ulus'ta hani sabah burada kararlaştırdığımız gibi size bugün ben bit pazarını gezecektim ve siz de görecektiniz. E, başlangıç videosunu çektim esasında bit pazarının arkadaşlar. Onu göreceksiniz. Ama sonrasında istenmeyen olaylar oldu. Yani daha önce çekim yapan YouTuber'lar yani kaba davranmışlar. İnsanlardan izin almadan e, bazı oradaki işte efendime söyleyeyim e, satıcıların Resimlerini çekmişler, videolarını çekmişler ve izinsiz yayınlamışlar. Ona karşı bir tepki vardı. E tabi bizi de aynı kefeye koydular, tanımazlar, bilmezler. Sonra e, çekim yapmamı istemediler. Ben düzgünce olayı izah ettikten sonra bana güvendiler. Tamam dediler, yüzümüzü çekme ama tezgahımızı çekebilirsin. Ben de genel olarak insanlar çıkmazsa, görünmezse bir anlam ifade etmiyor sadece eşyanın çekilmesi dedim ve çekimden vazgeçtim. Yani dolayısıyla e, arkadaşlar büyük bir yozlaşma var. Herkes bencil olmuş, kendisini düşünüyor. Başka insanları kimse düşünmüyor. Bir de genel yapı itibariyle insanlar sinirliydi. Ekonomik e, olarak zor durumda olduklarından falan bahsediyorlardı. Ve bu sinirden dolayı da yani böyle en ufak bir şeyde patlamaya hazır <laughs> bir ateş topu gibi topu gibiydiler. Ee, bir kelime var, onu söylemeyeceğim. O yasaklı bir kelimedir. B ile başlayan, beş harfli. Yani durum bu. Bunu özetledim size. Ee, gezemedik. Ben gezdim ama siz göremediniz. E şimdi bir de toplandılar. İnsanlar da toplanıyor. Toplanınca merak ediyor. Merak edince sorular çok geliyor. Orada başka bayanlar geldi, kadınlar. Onlar da sürece itiraz etti. Çünkü neden? Onlardan da bazılarının izinsiz fotoğraflarını falan çekmişler. Bunu söylediler yani. Hatta hangi şehirden geldiklerini falan da söylediler. Ama ben söylemeyeceğim. Ve şikayetçi olacaklarını da onlardan söylediler. Nasıl yapabiliriz, ne olabilir dediler. Videonun altına yorum yazsanız dedim, olmaz silerler. Videonun altına mı yazacağız dediler. Hayır dedim, videonun sağ tarafında üç tane nokta vardır dedim. Basın dedim. Orada, orada hangi konudan rahatsız olduysanız şikayetinizi yapın dedim. Anlatabiliyor muyum? O yönlendiriyor zaten. O şekilde tarif ettim. Tamam falan dediler. Durum bu şekilde arkadaşlar. İnsanlarımız da artık hoşgörü sınırları son derece azalmış. Çünkü gerçekten ekonomik yönden zor durumdalar. Sıkıntı çekiyorlar. Bir de üstüne üstlük pervasızca onların tezgahlarını e, tabii ki çekebilirsiniz izin alıp. Kendisi de konuşabilir. Hatta biri dedi bana, benimle dedi röportaj yapabilirsin, resim çekebilirsin tezgahımı. Dedim hayır dedim, çekmeyeceğim dedim, sağ ol dedim.
Böyle bir süreç, bunu da anlatmış olayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar haşlandı. Oldukça sıcak. Eldivenlerimizi taktık çünkü takmazsanız bunlar çok şey yapıyor arkadaşlar. Elinize çok yapışıyor. Resmen kolajen dolu. Bu dana işkembe bir buçuk saat düdüklüde haşlandı. Tam bir buçuk saat. Gördüğünüz gibi bunu ince ince kestik şöyle. Bitti mi bitmedi. Bunu dişe gelecek şekilde kesmeye devam edeceğiz. Aynen şu şekilde arkadaşlar. Biz bunların ikisini karıştırıyoruz genelde. Sadece bunu da yaptığımız oluyor. Ayaklarla karıştırırsanız kolajen daha fazla oluyor. Zaten eşim daha iyi bilir bunların şeyini. Ben kesiyorum, o pişiriyor. Kestiklerimizi içine atıyoruz. Biraz şöyle hani dişe gelecek şekilde doğramakta fayda var arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Bir buçuk saat haşladık. Tuz attın mı içine Ayşe Hanım?
Hayır, tuzsuz.
He, tuz atılmıyor.
Pişerken atacağız.
Sarımsağı falan sosu zaten her şeyi.
Tabii.
Pişerken de yine görüntü alacağım arkadaşlar. Tam anlamıyla siz de görmüş olacaksınız nasıl yapıldığını. Şimdi ben bunu keseyim işkembeyi. Ayakları şey yaparken ayağı da çekeyim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ben bu işkembeleri bu şekilde ince ince güzel güzel kestim. Ayağı göstereyim size. Ayakta öncelikle etleri, yani bu kolajen, işte bu deri, şunları çıkarıyorsunuz, sıyırıyorsunuz elinizle. Kemiklerden ayırıyorsunuz. Şu kemiklerden ayırıyorsunuz. Bu kısmı çok önemli yani bunda. Elinize yapışır arkadaşlar bu. Hep böyle. O yüzden eldiven takmanızda fayda var yani. Bunların ikisini bir yapınca bu çok kıvamlı bir hal alıyor. Ve arkadaşlar genelde dana ayağında bayağı bir çıkıyor bu. Kuzu ayağında pek çıkmıyor. Ben bir tane de bundan göstereyim size. Diğerlerini yapayım. Şöyle elinizi falan kesmeden komple Çıkan bölüm bu işte.
Onun kolajeni zaten suyuna geçtiği için az da çıksa olur eti yani.
Tabii geçiyor. Burası zaten atılıyor şöyle. Bunu bu şekilde arkadaşlar. Ben bunları tek tek elle yapayım. Bu kesileni de şöyle ufak ufak kesiyorsunuz yine. Bak şu şekilde. Şöyle. Heh. Bunları da bunun içine atıyorsunuz. En son pişirirken göstereceğiz. Evet arkadaşlar. Bunu mu kavuruyorsun?
Yani biraz şöyle az bir şey sıvı yağ koydum. Bir buçuk yemek kaşığı da un.
He. Anladım.
Salçasız yapacağız.
Salçasız yaparsan daha iyi olur. Daha homojen bir tadı oluyor, güzel oluyor.
Evet, güzel oluyor. Salçalı da yapıyoruz da bu sefer böyle olsun.
Tamam, sen onu kavururken ben şu şeyi göstereyim. Arkadaşlar bir kalça ağrısı baş gösterdi. O kalan ayakları eşim kesti. Ayakta duramadım ben. İşte tamamı burada. Altta işkembeler, üstte ayakların etleri. Gayet güzel görünüyor. Ne dersiniz? Arkadaşlar bunlar ayakların uç kısmı, hani o siyahlıklar. Öyle şey değil yani. Orijinal çok güzel görünüyor. Sarımsak var. Kaç tane sarımsak koydum buraya?
Beş diş.
Beş diş sarımsak. Ha. Rendesi var. Şu da, onu göstereyim bir. Ee, şey.
Su, kendi suyu.
Kendi suyu. Şimdi boşaltırken daha güzel göreceksiniz. Gölgelenmeden. Evet. Esasında bu kadar yere dökülüyor hayatım. Bu kadar basit yapılması. Yani herkes, hem maliyeti de çok şey değil. iki yüz lira verdim ben bunun hepsini, onu da söyleyeyim. Ayaklar dahil. Ayaksız yaparsanız daha çok girer işkembe. Bu arada şunu da söyleyeyim. Dana işkembe kuzu işkembeden, yani koyun işkembeden daha pahalı Ayşe Hanım.
Öyle mi?
Tabii dana, dana işkembe yüz altmış lira. Diğeri yanılmıyorsam yetmiş miydi? altmış, yetmiş, seksen mi? Hiç zaten ondan almayız biz. Şöyle gösterelim. Heh.
En son üzerine tereyağlı sos istiyor musun Harun? Yapayım mı?
Ne?
Tereyağlı sos.
Tereyağlı iyi olur ya.
Yani ağır demezsen yapacağım yani. Daha lezzetli olur.
Evet, biliyorum.
Ama pul biber kat benimkine. Toz biber katma. Kırmızı toz biber olmasın. Pul biberle kavurduğun zaman daha güzel bir tat oluyor.
Toz biber aslında olur da.
Evet, genelde toz biber olur da ufak bir parçasına öyle yapabilirsen sevinirim yani. Bu iyice yine kaynayacak. Fokur fokur.
Tabii. Sarımsağını katacağız kaynayınca.
Tamam, onun bayağı bir vakit var kaynamasına. Ben tekrar açacağım.
Tuzunu katalım.
Yani tuzunu kat. Şimdi biraz bulanık görünüyor. Kaynayınca fokurdayacak bu. Daha güzel görünecek. Bakar mısınız şunun güzelliğine ya?
Kolajen deposu.
Evet, evet, evet. Kış aylarının vazgeçilmezi. Bu arada ekmeğe sanırım üç gündür falan yemiyorum arkadaşlar. Çok az, bazen e, katı yemek bulamazsam falan ya da sulu yemek yoksa bir parça yiyorum işte. İşte arkadaşlar arzu ettiğimiz manzara, işte göbek atması. İşte böyle fokur fokur göbeğine atacak arkadaşlar. E şimdi içine sarımsakları boşaltacak. Of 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 of. Of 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 of. Çok güzel. Çok güzel. Tereyağlı şey, sos mu yapacaksın?
Evet.
Hmm. Kırmızı toz biber.
Evet.
<clears throat> Neyse, pul biberden vazgeçtim ben. Çocuklar toz biberi seviyormuş. Şimdi zaten kullanacağım sos çok az olacak. Kalanı da zayi olmaz, çocuklar yer. Diğerini yapsak olmazdı. Of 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 of. Şundan biraz koyabilir miyim içine?
Evet.
Şöyle. Vay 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 ki ne vay, işte bu ya. Çok güzel. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi paça çorbamız hazır. Afiyet olsun. Ben sonra bakarım tadına arkadaşlar. Şu anda e, bundan iki saat önce yemek yemiştim. Karnım tok. Sonra bakarım tadına. Siz de görürsünüz. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Gördüğünüz üzere çorbamız hazır. Şöyle göstereyim size yakından. Bakın. Çok güzel oldu. Misler gibi. Biraz limon sıkacağım içine. Mis gibi limonumuzu sıktık. Oh oh. Yapın. Deneyin muhakkak çok. Bu elma sirkesi arkadaşlar.
Birkaç damla, çok fazla dökmek istemiyorum içine. Bu da acı pul biber. Evet arkadaşlar, şimdi tadına bakacağım. Çok lezzetli görünüyor, ne dersiniz? Hmm. Çok güzel. Yalnız biraz tuz atmak istiyorum. Bir de şöyle kaşığımın sapını sileyim. Şimdi analiz edeceğim çorbayı. Çok güzel. Arkadaşlar sosu çok güzel olmuş. Çorbanın e, işkembe ve paça, paçayla buluştuğu için ayak, diğer adı paça. Kıvamı çok güzel. Yumuşacık olmuş. Lezzetli yani. Benim çok hoşuma gitti. Gayet lezzetli. Görüşmek üzere başka bir tarifte.